Tatminsizlik, mutsuzluk içerisindeysen vazgeçebilmek seni özgürleştirecek. Çünkü tutunduğun her şey senin kölen olduğun şeydir. Onun için başta köle efendinin kölesidir. Yani köle başta efendiye hizmet eder. Bir süre sonra köle değil efendi köleye hizmet etmeye başlar. Çünkü efendi köleye bağımlıdır, muhtaçtır. Böyle düşün. Senin aslında sen efendisin, zihnin senin kölen. İşin senin kölen, şeyler senin, paran senin kölen. Ama onların sen o kadar tutunduğun için, onları kaybetmekten korktuğun için onların esiri oluyorsun. Yani sen kullanman gereken, aracı olması gereken bir şeye tutunduğun için, aracı amaç haline getirdiğin için bırakamıyorsun. Bununla ilgili süper bir deney var. Daha önce de anlatmıştım bunu. Bir tane maymun tuzağı Afrika'da şu şekilde kuruluyor. Maymunun en çok istediği meyveyi ağacı oyarak onun içine koyuyorlar. Tabii maymun elini sokuyor meyvenin içerisine. Meyveyi eline alıyor. Oyuk şu kadar bir şey. Meyve ise bu kadar bir şey. Arzuladığı, en çok onu mutlu ettiğini, onu en çok huzuru, tatmini, güzelliği, konforu sağladığını düşündüğü şey onun ızdırabı oluyor. Bakın elini soktu maymun, çıkaramıyor. Çıkarmak istiyor, çıkaramıyor, çıkaramıyor. En son ya avcı onu yakalıyor ya da eli kolu kırılarak oradan çıkıyor ya da çok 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 az bir kısmı da onu bırakıp çıkıyor. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Arzuladığın, istediğin şeylerin kölesisin sen. Arzuların seni yönetiyor çünkü. Arzularının, korkuların senin efendin olmuş. Senin tanrın olmuş. Senin ilahın olmuş. Sen bunlara tapıyorsun. Para için, arzuların için, elde etmek istediğin başarı için bunlar senin ilahın. Sen bunların kölesisin. Sen bunlar için kurban ediyorsun hayatını. En büyük kurbanın da bunlar için zamanın, emeğin. Sen bunlara sürekli borçlu hissedip sen bunlarla sürekli yatırım yapıyorsun. Sürekli ve de borçlanıyorsun. Ve hep kendinden ödün veriyorsun. Hayatını kurban ediyorsun, zamanını kurban ediyorsun, zekanı, çabanı, bilişsel yeteneğini, enerjini bu işlere kurban ediyorsun. Bu işler senin ilahın olmuş. Bu taptığın şeyler haline getirmiş. Bu arzuların. Bu seni en büyük arzulardan biri de konfor arzusu işte. Bu her şeyin belirli olması arzusu. Çünkü belirsizlik bizde stres oluşturur. Çünkü belirsizlik bizi korkutur. Ama belirsizlik de bizi değiştirir, bizi geliştirir. Sen neyi elde ettiysen onu bırakamadığın için şu an ızdırap çekiyorsun, mutsuz oluyorsun. Elde ettiğin şeyler yüzünden. Bu elde ettiğin şey statün olabilir, başarın olabilir, iyi gittiğin üniversite olabilir, bölümün olabilir, yaptığın iş olabilir, elde ettiğin para, statü olabilir. Bunlar senin ızdırabını oluşturuyor. Bunlar senin mutsuzluğunu oluşturuyor. Ve neyden vazgeçersen o seni geliştirir. En çok korktuğun şeylerden vazgeçebilmek, vazgeçme cüretini gösterebilmek seni özgürleştirir.